Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yani videonun kapak fotoğrafından veyahut da başlığından görmüş olduğunuz gibi bugün yeni bir hesabı geçiş yapmış bulunmaktayım. İsmi de şu an sol üstte yazıyor. Tabii siz onu yazdığınız zaman hesap çıkmayacak çünkü gizli harf kullandım. ID'den eklemek isterseniz birazdan ID verip ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayacağım, sizleri de fazla sıkmayacağım. Hemen hızlı bir şekilde hesapta ne var ne yok, niçin bu hesabı geçtim, hani bu hesapta devam edeceğim. Her şeyi sizlere söyleyeceğim. Şimdi hemencik geçelim videoyu. Sizlerden de tek istediğimiz videoya geçmeden önce alt taraftan kanalıma bir abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Geçenki videoma 500 beğeni istedim. Maalesef ki üzülerek söylüyorum 500 beğeni gelmedi. Olsun, yapacak hiçbir şey yok. Sağlık olsun, sizin canınız sağ olsun. İlk başta arkadaşlar söylemem gereken şey bu hesaba neden geçtiğim. Bilmiş olduğunuz üzere yaklaşık olarak 6-7 yıldır TikTok'ta yayın açıyorum, videolar paylaşıyorum. Kendime ait güzel bir hesabım olmadı. Bir tane oldu, o da 10 yıllık ban yedi. O 10 yıl ban yedikten sonra ben de tanıdığım insanların hesaplarına oynamaya devam ettim. Hani dün akşam saatlerinde bu hesaba geçiş yapmış bulunmaktayım. Hani sırf birazcık daha göz zevki sizlere olsun diye böyle bir iyi bir hesap seçmeye çalıştım. Elimden geldiğince bu oldu. Hani sizlerden de desteklerinizi beklerim. Desteklerinizi esirgemeyin. Yani bu hesapta sevdiğim tek şey demeyelim, sevdiğim şeyler diyelim. Kıyafetim olsun üstümdeki ve arkada yani elimde tutmuş olduğum silah. Bu en sevdiğim benim silah deseni, yani otomatikte olsun. Ya bu oyuna kadar gelmiş olan en iyi desen bence AVM Godzilla deseni. Ve bu kombin olduğu için de ben bu hesabı çok sevdim ve direkt de geçtim. Hemen sol tarafa kaydırdığımız zamansa da destansı gösteriş, ünvanı ve arka taraftaki arabaları görebiliyorsunuz. En sağdaki könüsenk olan, renkli olan bu araba zaten hava yardımlı. Bunlar zaten öylesine var. Yani öylesine vardan kastım. Var ama hava yardımlı değil. Pagani'dir, Lamborghini'dir. Hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. ID'm sol tarafta gözüküyor. Daha sonrasında burada baktığınız zaman birçok silah deseni, destansıya kadar çıkmış silah desenleri var. İlk başta şöyle başlayalım o zaman ünvanlardan. ID'm burada bu şekilde var. Fotoğrafımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde anlatalım. Şimdi ünvanlar nereden bakıyorduk? Buradan bakıyorduk. Destansı gösteriş var. Sezon 15 falan as var. 14, 12 var. Hesap eski sezon hesabı birazcık. As forvet var. Ben burada destansı gösteriş kullanıyorum. Bayrağımız tabii ki Türkiye. Bunlar boş bir şeyler yani Fatih çerçevesi falan filan var. Bunların pek bir önemi yok. Böyle hızlı bir şekilde göstereyim ben sizlere. Daha sonrasından şuradan şöhretten hesabın destansı sayısına gelirsek arkadaşlar. Şurada olması lazım. Toplamda 225 tane destansı var. 300'e az kalmış. Hani 500'ün de hemen hemen yarıya az kalmış yani 25 tane eksik. Bu kadar destansı var.
Daha sonrasında arkadaşlar arabalara gelirsek, hatta arabalara gelmeden önce envanterde tek tek gösterelim. Hesapta Firavun yok. Olsaydı tabii ki birazcık daha güzel olurdu ama olsaydı ben zaten Firavun kullanan birisi değilim. Mavi mumya var. Mavi mavi çok güzel olduk şu an. Bu var. Zaten dediğim gibi ben damatlık seti ve çok sevdiğim bir set. Bu şekilde. X-Suit'lere gelirsek de burada 3 tane X-Suit'imiz var. Daha sonrasından bunlar var. Bu şekilde bunlar var. Ben hani pek hepsini kullanmam zaten. Bu eskiden çok nadirdi ama artık değil maalesef. Sadece çanta açısından birazcık hesap boş. Sarı mumyamız da var. Böyle tek tek hepsini göstermeyeceğim, ismini falan filan. Video o zaman çok çok uzun oluyor arkadaşlar. Hani ben de videoyu fazla uzatmak istemem. Sizleri sıkmak istemem. Hızlı bir şekilde tüm samimiyetimle doğaçlama artık ne gelirse hemencik paylaşalım videomuzu da siz de hemencik görün. Çünkü yayınlarımda merak ediyorsunuz. Abi o var mı bu var mı? Ben de sizlere tanıtmak istedim. Bu arada YouTube kanalımda beni görüp de hani daha tanımayanlar da olabilir. Onlar da abone olup videomu da beğenebilir. Önceki videoda 500 beğeni istemiştim ama gelmedi. Niye gelmedi bilmiyorum. Bu seti ilk defa gördüm. Hesapta daha çok böyle hani kız kıyafetleri var. Çünkü benden önceki sahibi sanırım hesabın kızmış çünkü. Öyle duydum. Birçok seti böyle hani kızlara yönelik bu tarz setler. Olsun. Oynanır yine de tatlı. Zaten yani belli kıyafetlerle oynanır. Bu set de varmış. Bunu ilk defa gördüm. Nadir midir değil midir bilmem. Öyle nadirlik açısından pek anlamam. Ben bu seti çok seviyorum. Bu setin olduğunu da daha yeni gördüm. Öyle pek incelemedim ben. Hani sadece baktım şöyle bir kat. Tamam dedim, hani şunlar şunlar var. AVM'miz var. Hesabı niye geçtiğimi söylemiştim videonun başında. Niçin bu hesabı geçtiğimi de birazdan söyleyeceğim. Niye hani başka bir hesaba bakmadım. Destansı kasklarımız var. 3 tane. Bu yeni geldi zaten. Tabii ki bunu kullanırım ben. Bu şekilde maskelerimiz falan var. Şapkalarımız var. Şu saç birazcık tatlı duruyor. Bunu kullanılabilir. Bu var. Şöyle gösterelim. Hızlı geçtim birazcık. Bunların pek bir önemi yok arkadaşlar. Hani sizin için söylüyorum. Hani ilk baştakiler destansı ne var ne yok. Onları göstereyim diye hani hızlı şey yapıyorum ama amacım sadece sıkılmadan güzel tatlı bir video olsun. Bu şekilde baktığın zamansa da burada destansı yine bir tane üstte ne oluyor bu? Üstlü bir şey varmış. Bu var. Bunun altı da vardır o zaman. Aynen. Bunlar var bu şekilde kombinlik olarak. Kombinlik olarak kombin yapmak istediğim zaman şurada ayarlamıştım ama silinmiş. Zaten ben bu tişörtü kullanırım ve bu şekilde yaparım kombinimi. Bunlar nadir ve eski tişörtler ve şortlar. Benim çok sevdiğim kombinlikler bunlar olur zaten. Ayakkabı olarak da bunu böyle yaptığım zaman tatlı güzel bir kombin oldu. Şimdi şuradan bu şekilde. Neden hani bu hesap başka bir hesap değil? Arkadaşlar yani göz zevki önemlidir. Ve bu hesapta göz zevki verebilecek birçok silah deseni var. Toplamda 76 tane var. Ve 76 tane silahın hemen hemen 50 tanesi bildiğim kadarıyla öldürme mesajlı, 28 tanesi falan da full seviye.
M4'ten bile 5 tane var. Buz M4, maskara M4, full zaten bunlar. Bakın yani ölüm duyurusuna kadar var, yani öldürme mesajına kadar var. Bunlar full. Bunlar full. Birçok silah bu şekilde ölüm duyurusuna kadar var. Birçok silah da full yani gerekenler, önemli olanlar. Küçük midilli. Ondan sonra kertenkele. Göçebe M4 yok bildiğim kadarıyla. Çöl fosil AKM. Bunlar 4 seviye çoğu. 4, yani 4'ten kastım öldürme mesajlı ölüm duyurusu. M7 var yine. Ve dediğim gibi Godzilla. Ben Godzilla'yı çok seviyorum ve hani geçtiğim hesapta da bu desen olsun çok isterdim. AVM'yi çok kullanan birisiyim. Hani çoğu hesap buldum ama bu yoktu. Sırf onun için vazgeçtim. 250-260 desanslar vardı. Ama içinde bu olmadığı için de vazgeçtim. Bu şekilde, bu şekilde. Yani birçok silah dediğim gibi. Mesela şu üçlünün hepsi max. Hepsi max. M7, M16 kullanmam ama maksimum yani. Ya elime aldığım zaman full seviye olması bir ayrıcalık. Bu fullenmemiş. Çünkü bir tane fullenmiş Groza var. Bu maksimum. Bunun vurma efekti ne kadar var? Son görünüş yok sadece. İstesem yükseltebilirim ama yükseltmiyorum. AMR'miz var. UMP'miz yine maksimum seviyede. Bu M4'ümüz de maksimum seviyede. Scarlet'imiz yine maksimum seviyede. Silah açısından bunlar vardı. Daha sonrasından arkadaşlar hani çantalar kısmına gelirsek, çantaları gösterdim mi göstermedim sanırsam. Çanta açısından sadece birazcık hesap boş. Hani Firavun çantası falan olsaydı, böyle birazcık daha nadir çantalar olsaydı tatlı olurdu ama hani yok. Ama hani dün şunu çıkarttım. Zaten ikisini kullanırım. Bir maçta bir tane çanta deseni kullanabiliyorsunuz. Sıkıldığım zaman farklı şeyler var tabii ki. Hiç yoktan yine iyidir. Birçok var ama dediğim gibi öyle aman aman hani şeylik çantalar yok. Belki birçoğunuza göre çok boş bir hesap. Birçoğunuza göre de çok dolu bir hesap. Şu an izleyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ama bence en önemlisi olan şey kendimize ait bir hesabın olması. UAZ kısmına gelirsek bu şekilde sarı bir ve kırmızı bir, ikisi özellikle güzel olan arabalar var. Pick-up'larda bir şey yok. Sedanlarda pembe Tesla'mız var. Dediğim gibi Tesla çok güzel ve ses yapan öyle bir, mesela şuna göre, pardon yanlışlıkla eskiden görüntüsü aldım. Bunu arada yapıyor, niye yapıyor bilmiyorum. Koenigsegg var burada. Koenigsegg zaten çok ses yapıyor. Tesla yani diğerlerine göre, çoğu arabaya göre az ses yapan bir şey olduğu için çok tercih ederim. Bu hava yardımlı paraşüt atladığım zaman oyunun ilk başında bununla atlıyoruz. Bu güzel oluyor. Yani bunu kullanmam bu varken, pardon bu varken.
Daha sonrasında motosikletlerde bunlar var. Buggy'de bunu kullanırım. Teknede zaten pek bir önemi yok. Her maç tekneye binmiyoruz sonuç olarak da. Bunlar da Mirado falan filan. Sadece desen yok arkadaşlar. Mirado'da sadece burada desen yok. Bu da ilerleyen zamanlarda gelirse en iyisini alırsak zaten o açığı da kapatmış oluruz diye ben düşünüyorum şahsen. Çünkü eksik olan tek kısım o yani. Benim bu hesabı geçmemdeki yani etkileyen setler zaten bunlar. Bunun pek bir önemi yok. Ama benim çok sevdiğim bir kombin. Mesela şu an sarı mumya da gelmişti. Oyuna beyaz mumya da gelmişti biliyorsunuz. Eskiden kalmadı. Ama mesela ben sarı mumyayla beyaz mumyayla oyun oynamasını zevkli bulmuyorum. Bunu da getirdiler. Ama bu çok hoşuma gittiği için bunu halen daha kullanıyorum ben. Sanki çok nadirmiş gibi. Video bu kadardı arkadaşlar. Fazla dediğim gibi uzatmak sıkmak sizleri hiç istemedim. Umarım izlerken hiç sıkılmamışsınızdır. Dediğim gibi 10.000 abone çok az kaldı. Kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi, güzel içinizden geliyorsa da bir yorum bırakmayı unutmazsanız beni çok mutlu ederseniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sağlayacağınız destekler için şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.